Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde JavaScript ile ekrana mesaj yazdırmayı göreceğiz. JavaScript'te mesajları ekrana yazdırmak için document write ve document write ln komutlarını kullanıyoruz. Öncelikle ben bir tane HTML sayfası oluşturdum. Adını document write.html olarak koydum ve kaydettim. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayalım. JavaScript kodları yazarken script tagımızı açıyoruz. Language ile JavaScript dilini kullanacağımızı belirtiyoruz. Ardından script tagımızı kapatıyoruz. Ve bu iki script tagının arasına JavaScript kodlarımızı yazacağız. Şimdi document write diyorum. Parantez açıp kapıyorum ve sonra noktalı virgül koyuyorum. Ardından çift tırnak işaretleriyle buraya yazdırmak istediğim mesajı yazıyorum. JavaScript document write komutunun kullanımı diyelim. Şimdi kaydedelim. Çalıştıralım dosyamızı. Document write diyorum. Engellenen içeriye izin veriyorum ve gördüğünüz gibi JavaScript ile yazdırdığım mesaj buraya aynen bastırılıyor. Şimdi bir de document write ln var. Write ln de normalde şu mesajı yazdırıyor ekrana. Ardından bir alt satıra geçiyor. Sonrakini yazdırıyor. Şu şekilde yaparsak. Şu anda ben bunu çalıştırdığımda alt satıra geçmesi lazım ama şu anda yan yana yazdıracak. Gördüğünüz gibi. Bunun için script taglarından önce pre tagını kullanıyorum. Ve script tagından sonra da pre'yi kapatıyorum. Şimdi çalıştırdığımda normal bir şekilde çalışacaktır. Gördüğünüz gibi alt alta yazdırdı mesajları. Bu şekilde tırnak işaretleri arasında string değerleri yazdırabiliyoruz. Değişken yazdırmak için ileriki derslerimizde göreceğiz. Örneğin a değişken için a yazdırabiliyoruz. Ardından artı işaretiyle birleştirme işlemlerini yapabiliyoruz. Örneğin burada a'nın değeridir gibi bir şey yapabiliriz. Tabi şimdi bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde değişkenler üzerinde duralım ve değişkenlerin kullanımını da görelim.